Rıdvan Ertuğ, e, İngiltere'deki temsilcimiz şu anda telefon attığımızda. Sevgili Rıdvan Ertuğ, iyi günler diliyoruz.
Merhabalar, merhabalar diyeyim.
E, sevgili Rıdvan Ertuğ, Konyaspor'la ilgili olarak e, El Hadji Diouf ismi gündeme geldi. E, İngiltere'de, adada neler yazıldı, neler söylendi bu konuyla ilgili bizi aydınlatabilir misiniz?
Tabii hemen geçelim. Bu sabahki Daily Mail gazetesi Konyaspor Kulübü'nün Blackburn Rovers'ın otuz yaşındaki tecrübeli ismi El Hadji Diouf için üç milyon poundluk bir teklifte bulunduğunu yazdı. Haberle ilgili olarak kısa bir açıklama yaptı sözcü Willie McKay ki bu çok önemliydi. Eğer açıklama gelmeseydi kafamızda bir soru işareti olacaktı. Yani ciddi bir teklif, resmi bir teklif diyebilir. Biliriz. McKay şöyle söyledi. El Hadji Diouf'a İngiltere ve Avrupa'nın çeşitli kulüplerinden büyük ilgi var. Konyaspor'un ciddi teklifini Diouf düşünüyor ama ilk tercih İngiliz kulüpleri olacaktır dedi. Ee, Senegal milli takımının önemli ismi Diouf, biliyorsun Onur.
Evet.
Ee, bakalım transfer penceresi kapanmadan Türkiye'ye yeşil ışık yakacak mı? Ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Blackburn Rovers'ta sezon başından beri yirmi Premier Lig ve bir tane kupa maçında tek golü yok, dört tane sarı kartı var. Baktım e, istatistiklere. Bu sebeple gol atamadı bu sezon. Geçmiş son iki senede de pek tutarlı değil. Ama şunu da söylemeden geçmemek gerekiyor. Diouf'un asist yapan, yani gol attıran bir tarafı da var. Bunu da söyleyelim.